Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok kibar mı kibar, çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimize çok fazla bir boncuk gitmiyor arkadaşlar. İki salkım boncuk bile modelimize yeterli gelir. Tek seferde tamamlanıyor. Çok da zarif ve kibar oya sevenler bu oyayı mutlaka denemelisiniz diyorum. Her renk yazmaya uygulayabileceğiniz harika bir model olduğunu düşünüyorum. Ee, İnşallah sizlere bu modeli anlatmaya çalışacağım. Yazmam Reyyan marka koyu gri hanımlar. Kod numaramız elli üç Reyyan markanın. İpimizde altın başak veya yabalı kullanırsanız yüz on dokuz numaralı ipi kullanmanız gerekiyor. Ama leylak kullanırsanız da bu şekilde füme olanı da kullanabilirsiniz. O da harika bir uyuma sahip. E, Leylak'ın iplerini ben biraz daha seviyorum arkadaşlar. Biraz mat oluşu Reyyan renk yazmalara daha uyumlu Leylak markanın ipi. Genellikle de Leylak markanın ipini kullanmaya çalışıyorum ama Altın Başak'ta tabii ki alıyorum. Daha önce kullanmış olduğum hep Altın Başak'ta. Bu sefer ilk defa Leylak markanın füme rengini aldım. Griye çok da güzel uyumlu oldu. Yani her üçünden de kullanabilirsiniz. Boncuklarımız bu şekilde kum boncuktur. Bunları da böyle bu şekilde pembe tonunda bir ton kullanmayı uygun gördüm. Yazmamızın tığlamasına gelecek olursam, yazmamın tığlaması bu şekilde hanımlar. İki zincirle tığlanmış bir tığ battıdır. Şöyle gördüğünüz gibi iki zincirle tığlamanızı yaptıktan sonra modelinizi kurabilirsiniz. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor. Modelimizin başlangıç noktası tabii ki zor olmayan bölümlerde hemen örülmüş olduğu yerden devam ettiriyorum. Ama başlangıç noktaları kafa karıştırıcı ve kuramayanlar için düşündüğüm için baştan başlıyorum. Bugünkü bu modelimi de inşallah sizlere baştan beraber başlayarak modelimizi hep beraber nasıl oluyor göreceğiz arkadaşlar. Hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Kullanacağım kadarıyla boncuklarımı ipime dizdim. Şimdi hemen ipimizi buradan şöyle bakın tığımı aldım, bu şekilde döndürüyorum. Buradan ipimi tığıma sabitliyorum. Bir zincir daha çektim ve burası sabit olsun istiyorum. Genellikle yazmamın dört kenarı köşesine dört kenar yakın olan yerden ben başlıyorum. Tam ortadan başlamıyorum. Başlayacak olduğum yere bu şekilde bakın bir tane mil üstü aldım. Başlayacak olduğum noktadan giriş yaptım. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Şöyle çok fazla da büyük bir ilmek oluşturmadım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi şu şekilde hafif uzattım. Buradan giriş yapıyorum. Bir kapattım. Bakın düşünün ki fıstık yapıyorsunuz. İlmeği buradan alıyorum, alttan bir kapatıyorum. Buradaki ilmeklerimi tığımda sabit tutuyorum. Bir iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi. Ben buraya çok fazla dolgu yapmadım. İlmeği de çok fazla tutmadım. Çünkü modelimin kibar olmasını istiyorum. Siz daha geniş ve e, tok dursun istiyorsanız buradaki ilmeği birazcık daha uzatır. Buradaki ilmek sayılarını da çoğaltırsınız. Ben kibar istemiyorum, iri oyaları seviyorum dersiniz. yedi tane yaptıktan sonra bu şekilde topluyorum. Bakın topladım. Bir kapattım. Bir zincir daha çektim kapattıktan sonra. Sonra bu şekilde bakın bir tane boncuğumdan aldım. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlk zincirimizi beş tane zincir çektim. Hemen boncuğun dibindeki ilmekten giriş yapıyorum. Bakın hemen dibindeki ilmekten giriş yaptım. bir, iki, üç, dört. İlk zincirimiz biraz belirgin olmadığı için beş çektim. İkinci çektiğim zincirde dört çekiyorum. Burada şimdi buraya dört zincir çekerek arkadaşlar beş tane pimpiri yapacağım. dört zincir çekiyorum. Şimdi dört pimpiri oldu. Ve beş tane pimpirimizi bu şekilde tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada şimdi bir tane çektim. Bir tane mil üstü alıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. Arada iki tığ battısı bırakıyorum. Önce bir kapattım. Çok hafif uzattım. Sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla ilmeğimi uzatmadım. Bir zincir çekiyorum burada. Bakın şöyle bakın modelimiz oluştu bile yani. Başlangıç noktamız bu şekilde. Bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ilmeği bakın bu şekilde doldurdum. Hepsini bir çekmeye çekiyorum. Bir kapattım. Bir zincir daha çektim. Kapattıktan sonra bir zincir daha çektim. Şimdi tekrar bir tane daha boncuk atıyorum buradan. Boncuğu bu şekilde attım. bir, iki, üç, dört, beş. İlk zincirimizi beş tane çekiyoruz. Hemen boncuğun dibindeki ilmekten şöyle tek kanattan giriş yapıyorum. dört zincir çektim. Yine buradan boncuğun dibinden beş tane pimpiri olana kadar örüyoruz.
Böylelikle beş tane pimpirimiz olmuş oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Bir milisto aldım. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Gördüğünüz gibi ilmeği çok fazla uzatmadım. Şimdi buranın da fıstığını yapalım ve tamam olur. Ben biraz ilerletip ve ütüleyip modelin ütülü halinde sizlere göstermek istiyorum. Modelin tek seferde tamamlanıyor olması, ütüsünün çok kolay olması çok önemli hanımlar. Ütüsünü çok gerçekten e, ütüsü zor yapılan oyaları çok tercih etmiyorum. Çok hani uğraştırıyor, çok uğraştırıcı oyaları da ben çok tercih etmiyorum. Bu şekilde kibar oyaları gerçekten ben çok daha tercih ettiğim e, modeller diyebilirim. Buradan bakın böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bu şekilde doldurduktan sonra hepsini bir toplamada topluyorum. Bakın bir kapatıyorum, bir zincir daha çekip boncuğumuzu alıyoruz ve buradaki pimpir işlemine geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizin başlangıç noktası ve harika bir duruşu var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki zürafanız üç zincirle çektiniz. üç zinciri çekerseniz de bir tane tığ battı atlarsınız ama o zaman biraz sık olabilir. Bunun ayarı tam iyi oldu diye düşünüyorum. Şöyle kamerada baktığınız zaman hanımlar bazı oyalar size seyrekmiş gibi gelebilir. Aslında hiç seyrek değil. Çünkü biz bu çekimi yaparken kameranın ekranını böyle büyüterek yapıyoruz. Hani böyle net görüntü olsun diye. Öyle olduğu zaman da seyrekmiş gibi gözüküyor. Aslında gözüktüğünden daha seyrek ve daha minik olabiliyor bazı oyalar. Şimdi hemen biraz ilerletip bir tık da ütüleyip sizlere göstermek istiyorum. Hanımlar şimdi ben modelimi birazcık ilerlettim ve ütüledim. Ütüledim ama çok tabii ki son bitmiş hali gibi baskın bir ütü vurmadım. Şöyle tersinden, oyamızın tersinden ütüledim. Yüzünden ütülemedim. Hafiften vurdum yani. E, bu oya emin olun yazmanız eskir. Asla bu oya ütü istemez. Mesela yazmanızı yıkayıp yıkayıp kullanın. Ben bunu ütüleyeyim de öyle kullanayım davasına düşmezsiniz kesinlikle. Sadece kırışırsa yazmanız kırışır. Oyanız kesinlikle hiçbir bozulma yaşamazsınız. Model bu şekilde. Bitirdiğiniz zaman modelinizi her iki taraftan ilk ütüsü çok önemli. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurabilirsiniz arkadaşlar. Buna özen gösterin. Bir de yazmada oyayı gösteren kısım kesinlikle zemindir, köşe kısmıdır, köşe detaylarıdır. Bakın ben şöyle köşeye yakın yerden başlarım hep. Şöyle köşeye yakın yerden başlarım. Bitişinin yazmada çirkin durmasını istemem.
E, zürafasını yaparken de tığlamasını, köşe kısmına gerçekten çok özen gösteririm. Mesela bakın zürafama hiçbir eğrilik, hiçbir yirilme kesinlikle göremezsiniz ve şu an burası ütülü değil yani. Köşelerime de gerçekten çok özen gösteririm. Ben yazmada en önce köşeye bakarım. Bakın şurası tersi, şurası da yüzü. Bütün köşelerim de aynı eşitliktedir. Çünkü gerçekten çok özenli, zürafasını çok özenli yapmaya çalışıyorum. Zaten özenmesem bile artık oluyor hanımlar. O kadar çok el işi yaptığım için yani kendiliğinden oturuyor her şey. Zaten neyi çok yaparsanız eliniz ona yatkınlaşır. Ben de bunu çok yaptığım için haliyle elim yatkınlaştı. Ee, bir de örmeyi gerçekten çok seviyorum. Üretmeyi çok seviyorum. Bir de model böyle güzel olduğunda onu daha bir severek yapıyorum. Bu model de gerçekten çok güzel bir model. Beğendiğim bir model. Sipariş gelse sevecek, e, severek e, yapmak istediğim bir model inşallah. Bir başka videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Modelimin yakın çekimini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.